İyi huylu prostat büyümesi ürolojik hastalıklar içerisinde en sık gördüklerimizden bir tanesi gerçekten. Zaten prostatın iki önemli rahatsızlığı var. Bir tanesi iyi huylu büyüme, bir de prostat kanseri. Bu ikisini karıştırmamak gerekiyor. Bizim bugün konuşacağımız yöntem de zaten iyi huylu prostat büyümesinde kullandığımız bir lazer yöntemi. Baktığımız zaman sık dedik, ne kadar sık? Baktığımız zaman literatüre 50 yaşından sonra %50 erkekte prostat büyümesini görüyoruz. Bu yaş arttıkça daha da yüzde artıyor. Örneğin 60-70'e geldiğiniz zaman %70-80'lere kadar ulaşıyor. Dolayısıyla sıklıkla rastladığımız bir rahatsızlık. Şimdi çok güncel ürolojide gerçekten yeni bir teknoloji var. Thulium Fiber Lazer dediğimiz yeni geliştirilmiş ve çok yayında şu anda çıkıyor şu anda hali hazırda. Bunun özelliği şu, Thulium Fiber özellikle prostat büyümesi tedavisinde enükleasyon tekniği dediğimiz tekniği uygulama şansımız var. Aynı zamanda bütün taşları da kırabiliyoruz. Çünkü bazen prostat ameliyatıyla beraber örneğin hastanın mesanede bir taşı olabilir. Dolayısıyla tek bir lazerde hem taşı kırmak, çok etkin bir biçimde yapmak hem de prostatı kapalı olarak almak mümkün oluyor. En büyük özelliği tabii Thulium Fiber, yeni bir teknoloji. Bunun özelliği çok derinlik alanı çok düşük, 0,2-0,3 milim. Yani dokuyu kestiğiniz zaman çevre organlara herhangi bir zararı yok. Aynı zamanda bu kesiyi yaparken de kanama ihtimali yok çünkü bütün damarları kapatıyor keserken. Dolayısıyla prostat ameliyatlarında zaten biz uzun süredir lazer tedavisini kullanıyoruz. Bu da benzer şekilde bir tedavi, biraz daha üstünlükleri var. Burada önemli olan bütün dokunun alınmasıdır prostat büyümesinde, adenom dediğimiz dokunun. Ve bu dokuyu tamamen bu lazerde de, Thulium Fiber lazerle de alabiliyoruz. Çünkü etkinlik o şekilde en iyi oluyor. Dolayısıyla bu ameliyatı yaptıktan sonra da tekrardan oluşma ihtimali çok daha düşüktür. Bu oranı verdiğimiz zaman da 10 senede %10 tekrar büyüyebilir prostat. Aslında kalan dokudan değil ama yeni bir doku oluşması nedeniyle bir risk vardır. O da dediğim gibi 10 senede %10 gayet düşük bir rakamdır. Evet. Tabii biz ameliyata karar verdiğimiz hastaların belirli özellikleri var. Her prostat büyümesi cerrahi gitmiyor tabii ki iyi huylu büyüme. Hafif şikayetleri varsa hastamızın, örneğin çok fazla tıkanıklık da yoksa, idrar testine baktığımız zaman çok tıkalı görmezsek, günlük hayatını çok etkilemiyorsa sadece ilaç tedavisiyle bu şekilde bir süre daha gidebiliriz. Fakat bazen hastalar ilaç kullanmasına rağmen yıllar içerisinde şikayetleri artıyorsa gene ameliyat planlayabiliyoruz. Onun dışında zaten bize ilk geldiğinde şikayetler çoksa gece 3-4 kere idrara kalkıyor, kesik kesik çok idrar yapıyor, zor yapıyor, ıkınarak yapıyor gibi şikayetler oluyor tabii prostat büyümesinde.
Bunlar hastanın hayat kalitesini artık düşürüyorsa ve de bu dediğim gibi işeme testi çok tıkalıysa, geride çok idrar kalıyorsa örneğin, o da zararlı bir şey. Normalde idrarımızı yaptıktan sonra erkeklerde hiç idrar kalmaması gerekiyor. Maksimum 30-50 cc kalabilir. Bakıyorsunuz prostat hastalarında bu çok daha fazla kalmaya başlıyor. Bir takım kriterlere baktıktan sonra, ameliyata karar verdikten sonra bu yöntem tabii şu anda en güncel yöntemlerden bir tanesi. Diğer yöntemlerden avantajı tabii ilk klasik yöntemlere göre örneğin tur yapıyorduk eskiden. Turda tabii elektrik akımı kullandığımız için bir kanama riski vardı. Hastanın sondası 2-3 gün kalıyordu. Yine 2-3 gün yatmak zorunda kalıyordu. Halbuki ThuLEP, ThuFLEP yönteminde kanama riski yok. Bir gece yatıyor hastamız. Ertesi gün sondayı çekiyoruz. Dolayısıyla çok kısa yatış süresi, normal günlük hayata geçiş süresi de çok kısa. Hemen taburcu olduktan sonra günlük aktivitelere devam edebiliyor. Tabii aslında baktığımız zaman hem prostat kanseri taraması açısından hem prostat büyümesi açısından tabii genellikle biz 50 yaşından sonra bütün erkeklerin şikayeti olmasa dahi bir kontrol gelmesini öneriyoruz. Ailede bir prostat kanseri varsa artık bu 45'lere düşüyor. Hatta bazen 40'lara. Dolayısıyla bu yaşlardan itibaren ailede prostat kanseri varsa daha erken, yoksa 50 yaşından itibaren şikayet olmasa da görünmek gerekir. Zaten yakınmalar başladıysa bizim prostatizm şikayetleri dediğimiz zor idrar yapma, kesik yapma, ince gelmesi, gece idrara kalkma, yaptıktan sonra tam boşaltamamış olma hissi, idrar sıkışarak kaçırma gibi ileri safhalarda mesanede etkilenmeye başladığı için sıkışma hissi, sıkışarak idrar kaçırma gibi şikayetler de ortaya çıkıyor. Bu durumlarda zaten hastalarımız geliyor. Biz de tetkik sonuçlarına göre ameliyat gerekip gerekmediğini anlıyoruz. Bazen de komplikasyonlarla da gelebilir hastalarımız. Örneğin bir anda hiç idrar yapamamada bu durumu bir komplikasyondur. Hemen sonda takıp daha sonra da hastayı ameliyat etmemiz gerekir çoğu zaman. Bunun dışında mesanede taşlar oluşması gene prostat büyümesine bağlı oluşabiliyor. Daha ileri safhalarda çok ihmal edilmiş bazı hastalarımız vardır. Yıllar içerisinde idrar kesesinde çok idrar birikmiş ama farkında değil. Bakıyorsunuz 500 cc, 1000 cc idrar mesanede birikmiş. O zaman ne oluyor? Bütün böbreklere kadar yansıyor. Böbrekler iki taraflı genişliyor. Hastanın üresi yükseliyor. Bu da tabii çok ileri evre, daha az görüyoruz bunu. Bir sondayı taktığımız zaman da zaten hastanın böbrekleri hemen toparlıyor çoğu zaman. Ve genelde de bu hastamız zaten ameliyata gidiyor. Bu şekilde ameliyat kararlarını veriyoruz. ThuFLEP yönteminde tabii en önemli özelliklerden birisi bizim için boyuttan bağımsız olarak bu ameliyatı yapabiliyoruz. Eskiden büyük prostatlar, örneğin 80 gram üstündeki iyi huylu prostat büyümelerinde açık ameliyat kullanıyorduk. Uzun zamandır da diğer lazer yöntemleriyle beraber bu boyut sıkıntısı ortadan kalktı. 150-200 gram prostatları bile ThuFLEP yöntemiyle yapabiliriz. Bütün dokuyu alıyoruz. Dolayısıyla eskiden uyguladığımız gibi açık ameliyat söz konusu değil.
Diğer bir özellik kanamasız olması. Yine aspirin kullanıyorsa hastamız bazı nedenlerden dolayı böyle kan sulandırıcı kullanması mecburi olan, kesilmesi zor olan hastalarda da lazer tedavinin ThuFLEP yönteminin de avantajı var. Kanama riski çok düşük olduğu için bu hastalarımızda ameliyat edebiliyoruz. Genelde sorulan sorulardan bir diğer şey de hani yaşla ilgisi var mı bu ameliyatın? Sağlıklı bir hasta 90 yaşında bile yaptığımız hastalarımız vardır. Anestezi alabiliyorsa hasta, sağlıklı bir durumdaysa yaşın bir önemi yoktur. Dediğim gibi 90 yaşında ameliyat edip gayet sağlıklı bir şekilde idrar yakımları sona ererek taburcu etmişizdir. Özellikle çok önemli bir soru gerçekten bu. Prostat büyümesi tedavilerinde endoskopik yapıyoruz artık, dediğim gibi çoğunu açık ameliyatı kaldırdık. Cinsel bir problem görünmüyor şu açıdan, sertleşme problemlerini görmüyoruz. Hastamızın ameliyat öncesi durumu nasılsa cinsel hayatında sertleşme durumu aynen devam ediyor. Fakat genelde karıştırılan şey de şu olur, prostat kanseri tedavisinde bu risk daha fazladır ameliyatlarından sonra. Dolayısıyla prostat kanseri ameliyatıyla iyi huylu prostat büyümesi ameliyatını karıştırmamak gerekiyor. Dediğim gibi sertleşme problemleri görülmez. Hastalarımızda bir ereksiyon problemi görülmez. Bir diğer konuda tabii hastalarımızın sorduğu iyi huylu prostat büyümesi ameliyatından sonra meninin geri kaçması, yani meni gelmemesi durumdur. Ereksiyondan sonra, cinsel ilişkiden sonra. Özel teknikler uygulanmadıkça evet %70 oranında görebiliyoruz bunu. Çünkü bütün dokuyu alıyoruz orada. Çok etkin bir yöntem ama tabii yaş olarak 60-70'li hastalarımız, 50'li yaşlarda çok önemli olmuyor bunlar. Bu komplikasyon diyelim. Ama genç yaşlarda bazen 50 yaşlarda önem kazanabiliyor. Özellikle çocuk isteği varsa, nadiren 45'li yaşlarda da görebiliyoruz %8 oranında. Bunlarda da özel teknikleri uygulayarak bu oranı düşürebiliyoruz. Bu fonksiyonu korumak açısından boşalma fonksiyonunu %70'lerden %20-30'lara, 10'lara kadar düşürebiliyoruz.